Evet arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber konuşan penguenle iletişim kuracağız. Şu şurada arkadaşlar konuşan penguenimiz. Ne haber lan? Evet arkadaşlar, konuşan penguen konuşuyor bizde artık. Konuşan penguen. Ne oldu efendim? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Aa, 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 ne oldu? Ne oldu? Aa. Bu ne lan aa? Bu ne oğlum? Bu ne lan? Arkadaşlar konuşan penguen susmayı bilmiyor. Evet oğlum, susmayı bilmiyorum artık, buradan saygılı olun. Arkadaşlar penguen, konuşan penguenin bir duyurusu var. Ne bakayım konuşan penguen? Artık kanala abone olun. Bu ne lan? Evet arkadaşlar, konuşan penguen duyurusunu yaptı. O zaman video kapatsın mı? Kapatak mı konuşan penguen? Bence kapatak. Havadan uçak geçiyor. O nasıl bir uçak lan? <laughs> Oha, o nasıl bir uçak lan? Hayatımda hiç böyle bir uçak görmedim. İlginç. O zaman arkadaşlar size bye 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 la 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 da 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 da.